Herkese merhaba. Ukrayna Rusya'yı kızdırmaya çalışıyor. Rusya'yı kızdırmayı başarıyor da. Ukrayna'nın başta Kursk olmak üzere Rusya'nın sınır şehirlerine, hatta Moskova dahil iç şehirlere, bölgelere yaptığı hava ve kara saldırıları Moskova'yı kışkırttı, kızdırdı. Ukrayna Rusya'ya karşı kışkırtıcı saldırılarına devam ederken savaş özellikle Ukrayna için ölüm kalım savaşı haline geldi. Savaşın kendi ülkesine taşınmak istendiğini gören Kremlin Ukrayna'yı boğacak adımlar atmak istiyor. Yani bu işi bir an önce bitirmek istiyor. Bu nedenle Rusya'nın saldırıları artık çok daha ölümcül olacaktır. Taraflar sivil asker ayırmaksızın birbirine saldırmaya başladılar. Hani derler ya, kavgada eline ne geçerse karşıya fırlatırsın. Biraz savaşın geldiği nokta şu anda böyle. Rusya yakın bir zamana kadar nispeten daha rahattı. Yani savaşı Ukrayna'da, Rusya'nın dışında bir yerlerde bir savaş olarak halkına da anlatıyordu, öyle de davranıyordu. Silahlarının hepsini Ukrayna'ya getirmiyordu. Askerlerini zamana yayarak, sağa sola daha düzgün dengeli yayarak kaydırabiliyordu. Ama şu an geldiğimiz noktada bu savaş sadece Ukrayna için değil, Rusya için de bir ölüm kalım savaşı haline dönüşebilir. Çünkü savaş yavaş yavaş Moskova'ya doğru sokuluyor. Rusya'nın içlerine doğru giriyor. İşte Rostov gibi, Kursk gibi, Belgorod gibi ve buralardan daha da kuzeye doğru tırmanma ihtimali var. Ukrayna'nın gücünü hafife almayın. Çünkü Ukrayna demek Batı dünyası demek. Rusya da bunun farkında ve bu savaşın sadece Ukrayna için değil, Rusya için de bir ölüm kalım savaşı haline dönüşmesine Kremlin müsaade etmeyecektir. Bunu yapmanın bir yolu Ukrayna'yı Ukrayna'da boğmaktır. Ruslar pazartesi günü şafak vakti büyük bir hava saldırısı başlattılar. Kiev'den Odessa'ya kadar pek çok Ukrayna şehrine ve enerji altyapı tesislerine iki yüzün üzerinde füze ve İHA yağdırdılar. Saldırı enerji tesislerine ağır zarar verdi ve Kiev sakinlerini sığınak aramak için bodrumlara ve metrolara koşmaya zorladı. Başkan Volodymyr Zelenski saldırıyı otuz aylık savaşın en büyük saldırılarından biri olarak kınadı. Saldırıların temel amacı Ukrayna'yı sonbahar ve kış öncesinde enerjisiz bırakmak, soğukta bırakmak, Ukrayna'nın savaşma gücünü kırmak. Rusya pazartesi günü başladığı hava saldırılarına salı günü de devam etti. Ukrayna yerleşim yerlerine yüze yakın hava saldırısı gerçekleştirdi. Ukrayna Hava Kuvvetleri pazartesi günü Rusya'nın ateşlediği iki yüz otuz altı füze ve kamikaze insansız hava aracından iki yüz birini düşürdüğünü veya elektronik olarak devre dışı bıraktığını iddia etti.
Bu rakam bağımsız olarak doğrulanamadı. Ukrayna'nın tek taraflı açıklaması, açıklamada Ukrayna'nın yüzde seksen beşlik başarı oranına nasıl ulaştığının ayrıntıları da verilmedi. Ancak eğer doğruysa bu oran savaşın başından beri en yüksek engelleme oranlarından bir tanesi. Bugüne kadar Rusya'nın gönderdiği yüz füze ve insansız hava aracından Ukrayna altmış yetmişini ancak engelleyebiliyordu. O da şanslıysa. Ukrayna Rus hava saldırılarına karşı savaş uçaklarıyla, yerden fırlatılan füze savunma sistemleriyle ve makineli tüfekli askeri timlerle müdahale ediyor. Bu saldırılarda Ukrayna'nın açıklamasına göre F on altılar da kullanıldı. Yani havadan havaya atışlarla Rusya'nın gönderdiği füzeler ve İHA'lar vurulmaya çalışıldı. Bu tür saldırılar şüphesiz Ukrayna'da sivil halka ve altyapıya büyük zararlar veriyor. Ancak Rusya'nın Ukrayna'ya dönük füze ve İHA saldırılarının bir amacı da Ukrayna hava savunma sistemlerini meşgul etmek ve mühimmatlarını bitirebilmek. Ucuz İHA'larla yapılan saldırıların temel gayesi zaten bu. Ukrayna İHA'ları durdurabilmek için elindeki pahalı hava savunma sistemlerini, füzeleri kullanmak zorunda kalıyor. Özellikle Patriotlar çok pahalı bir sistem. Her bir füzesi birkaç milyon dolara mal oluyor. Rusya son bir yıldır Ukrayna'nın hava savunma sistemlerini insansız hava araçlarıyla ve çok yönlü füzelerle etkisiz hale getirmeyi amaçlayan yoğun hava saldırılarını yapıyor. Yani her ay en az bir kez böyle bir denemenin içerisine giriyor Rusya. Son saldırılarda en az altı kişinin hayatını kaybettiği belirtiliyor ve otuzdan fazla da yaralı bildirildi. İki gündür şehirlerde sirenler çalıyor, siviller sığınaklarda kalıyor. Elektrik kesintileri ve su kesintileri yaygın hale geldi. Ukrayna, Rusya'nın sivil asker ayrım gözetmeksizin saldırdığını söylüyor. Sivil hayatı hedef alarak uluslararası hukuku ihlal ettiklerini iddia ediyor. Birleşmiş Milletler verilerine göre iki bin yirmi iki tarihinden bugüne Ukrayna'da on binden fazla sivil hayatını kaybetti, öldürüldü. Rusya tarafında ise sivil kaybı bundan çok daha az. Bu rakam Gazze'de son on ayda ölen sivil sayısının dörtte birinden daha az. Üstelik Ukrayna Savaşı iki buçuk yıldır sürüyor. Böylesine kapsamlı bir savaş için on bin sivil kaybı az sayılamasa bile savaşın hala cephelerde sürdüğünün de bir kanıtı. Hava savunma sistemleri ve tarafların cepheye odaklı savaşı tercih etmeleri bugüne kadar sivil kayıplarının nispeten bu düzeyde, yani biraz daha az olmasını sağladı. Ancak görünen o ki Taraflar savaş stratejilerini değiştiriyorlar ve bu haber siviller için hiç de iyi olmayacak, hiç de hayra alamet değil. Savaşın bundan sonraki evresi sivil kayıplarının daha fazla olduğu, sivil hedeflerin daha çok vurulduğu bir dönem olabilir. Çünkü taraflar askeri hedeflerin dışına daha fazla çıkmaya başladılar. Bu hem Ukrayna için geçerli hem de Rusya için geçerli. Ayrım gözetmeksizin yapılan saldırılarda ciddi bir artış var. Diğer taraftan Ukrayna tarafında sivil kayıpları azaltan bir unsur da hava savunma sistemleri. Ancak bu sistemler oldukça pahalı. Patriotların her bir füzesi birkaç milyon dolar ve Amerika Ukrayna'ya bunlardan sınırlı sayıda veriyor. Eğer Amerika yardımlarının arkası gelmezse, hatta yardımlar bir miktar azalırsa sivil kayıplarındaki artış çok ani ve çok hızlı bir düzeyde olabilir. Zelenski, Ukrayna'nın tüm topraklarını korumak için en az yirmi beş Patriot hava savunma sistemine ihtiyaç duyduklarını söylemişti. Ukrayna'da faaliyet gösteren Patriot sistemlerinin tam sayısını bilemiyoruz. Askeri sır olduğu gerekçesiyle bu konudaki detaylar saklanıyor. Ancak Ukrayna'ya müttefikleri yakın zamanda en az beş adet Patriot hava savunma sistemi bağışladı. Bunun anlamı Ukrayna'nın elinde beşten fazla Patriot hava savunma sistemi olduğudur. Ukrayna'nın başka hava savunma sistemleri de var. İtalyan malı, Fransız malı gibi. Ancak bunların başarısı Patriot'tan daha düşük. Hatta Patriot'un bile engel olamadığı bazı füzeler var. Özellikle balistik füzeler, hipersonik füzeler, savunmadan saldırıya dönüştürülen uçak savar füzelerine karşı bazı hava savunma sistemleri o kadar etkili değil. Çok sayıda füze atıldığında veyahut da çok sayıda insansız hava aracıyla Ukrayna semalarına saldırıldığında bu hava savunma sistemlerini hızla yüklemekte zorlanıyorsunuz. Nihayetinde bunlar insan yapımı makineler. Diyelim ki şu kadar füze atabiliyorlar. Siz o füzelerden daha fazla insansız hava aracı ve füzeyle saldırırsanız o zaman sistem ne yapıyor? Tıkanıyor ve yetişemiyor. Bu da kayıpları artırıyor. Rusya biraz da bu sistemleri yormaya oynuyor. Rusya, Ukrayna topraklarını oldukça uzak noktalardan rahatlıkla vurabiliyor. Özellikle elindeki gelişmiş süpersonik füzeler, hipersonik füzeler ve diğer e, balistik e, füzelerle Ukrayna'yı rahatça vurabiliyor. Rusya'nın en önemli avantajlarından biri bu. Ayrıca Rusya işgal altında tuttuğu Ukrayna topraklarından da Ukrayna'yı rahatça vurabiliyor. Oldukça yakın bir menzil içerisinde kalıyor Ukrayna'nın savunma hatları.
Ancak Ukrayna ordusunun silah ve mühimmat deposunun tamamına yakını Batı yapımı ve batılı ülkeler bu silah ve mühimmatın Rusya topraklarında kullanımına sınır getiriyorlar. Ukrayna özellikle orta ve uzun menzilli füzeleri Rusya topraklarında kullanamıyor. Elinde olsa da bunları kullanamıyor çünkü bunlar Amerika tarafından kullanımı yasaklanmış füzeler. Başka bir deyişle Rusya topraklarından Kiev'e füze atılıyor. Kiev bu füzelerin nereden geldiğini biliyor ancak o füzelerin atıldığı yere karşı füze gönderemiyor. Neden? Çünkü buna özellikle Amerika ve Almanya sıcak bakmıyor. Çünkü Ukrayna'yı kontrol etmek kolay olmayabilir. Eğer Almanya elindeki mesela Taurus füzelerini vermiş olsaydı Ukrayna'ya, Ukrayna bunları Kursk bölgesi civarından Moskova'ya doğru fırlatmış olsaydı Moskova'nın dış mahallelerine kadar vurma ihtimali olabilirdi. Çünkü beş yüz kilometrenin üzerinde menzili var bu Alman füzelerinin. Almanya bu füzeleri Ukrayna'ya vermiyor. Amerika'nın verdiği füzelerin de ATACMS gibi Ukrayna tarafından kullanımı, Rusya topraklarında kullanımı yasak. Batı'nın korkusu bu tür füzelerin kullanılması halinde Rusya ile çok daha geniş kapsamlı bir savaşın başlayabileceği. Batı'da bazıları için bunun yerine Ukrayna'yı ölmeyecek kadar desteklemek yeğ sayılabiliyor, daha avantajlı sayılabiliyor. Ukraynalılar ise Rusya'ya karşı elleri kolları arkadan bağlı savaştıklarını iddia ediyorlar. Diğer taraftan Polonya ordusu bir açıklama yaptı. Rusya'nın yüzlerce İHA ve füze ile yaptığı saldırılar esnasında kendi hava kuvvetlerinin de savaş uçakları havalandırdığını, çünkü muhtemelen bir drone'un, insansız hava aracının Polonya hava sahasını ihlal ettiğini, hatta Ukrayna sınırından otuz kilometre kadar içeride Polonya topraklarında bu hava e, cisminin düşürüldüğünü veya kendisinin düştüğünü açıkladı. Askeri uzmanlar bu tür ihlallerin de çok tehlikeli olduğunu söylüyorlar. Çünkü Polonya e, üzerinde bu cisimler patlatılırsa veyahut da kazara Polonya'da bir yerleşim yerine düşer ise Polonya ile Rusya arasında bir sürtüşme, bir çatışma ihtimali de her an meydana gelebilir diye uyarıyorlar. Bu arada hatırlatmak isterim, Polonya son dönemde Avrupa'da silahlanmaya en çok para ayıran ülke. Yani nüfusuyla, büyüklüğüyle kıyaslamayın, on milyarlarca doları bir yıl içerisinde Polonya savunmaya harcadı ve tam hız devam ediyorlar. Avrupa'nın hani ne derler, Kibrit çaksak yanacak kadar her yeri barutla doldurdu Polonyalılar. Kısaca Ukrayna'nın doğusundaki cepheye baktığımız zaman ise Rus birlikleri tam böyle güç ilerlemeye devam ediyorlar. Rus birlikleri Ukrayna'nın iç kesimlerindeki cephe hattında amansızca saldırılar düzenliyorlar. Kilit önemdeki Pokrovsk şehrine adım adım yaklaşıyorlar. Topçu ateşi ve süzülme bombalarıyla kasaba ve köyleri yerle bir ediyorlar. Ukrayna Kursk saldırısı ile Rusya'nın dikkatini Doğu cephesinden Pokrovsk bölgesinden kaydırmayı umuyordu. Ancak gelinen noktada Rusya Pokrovsk'u ele geçirebilmek için inanılmaz bir şekilde yükleniyor. Buraya bazı asker kaydırmalarından da bahsediliyor ve silah kaydırmalarından. Pokrovsk'un düşmesi an meselesi deniyor ve bu şehir düşerse Dnieper'e kadar geniş bir arazi Rusların önünde açılacak ve Pokrovsk'tan sonra ateş hattındaki iki büyük Ukrayna şehri Zaporijya ve Dnipro. Bu şehirlerin büyüklükleri de sekiz yüz bin ile bir milyon civarında ve Rusya bu hattı kırabilirse Ukrayna'nın yarıya yakınını ele geçirmiş olacak. Bitirmeden önce süzülen bombalar veya diğer ismiyle kayan bombalardan biraz bahsetmek istiyorum. Bu konuyla ilgili olarak müstakil bir program da yapmıştık ama o program aylar önceydi. O nedenle sürekli izlemeyen izleyicilerimiz için ve yeni gelişmelerle bu konuya bir kez daha değinmeyi gerekli gördük. Rus ordusu normalde hantal bir ordu, esnek ve atak bir ordu değil. Modern çağın pek çok özelliklerini açıkçası taşımıyor. Ağır ağır ilerliyor, yok ederek ilerliyor. Rus ordusunun geçtiği kasabalar delik deşik oluyor. Yani sağlam bir tek bina kalmıyor. Neredeyse moloz yığınına dönüyor veya her yeri elek gibi oluyor. Rus ordusu bir silindir gibi. Buna rağmen Rusya'nın son böyle sonbahardan bu yana Ukrayna'ya karşı bir üstünlük oluşturduğunu görebiliyoruz. Neden üstünlük oluşturabiliyor? Çünkü sınırsız denebilecek doğal kaynaklara sahipler, madenlere sahipler. Devasa bir ülke Rusya, neredeyse bir kıta büyüklüğünde ve madenleri değerlendirebilen çok geniş büyük bir sanayisi var. Sovyet döneminden kalma ağır sanayi savaş makinesini çok iyi bir şekilde besleme noktasına geldi. Her ay yüzlerce belki daha fazla füze üretebiliyorlar. Son bir yıldır en büyük başarıları ise K A B ya da F A B denilen süzülen bombaları devreye sokmuş olmaları.
Bu bombalardan dediğim gibi daha önce bahsetmiştik. Ukraynalı askerlere göre en amansız düşman süzülen bombalar, kayan bombalar veya planör bombalar da denilen FAB'lar. Çünkü bunlar bir kez fırlatılınca bu bombaları durdurmak mümkün olmuyor. Çünkü düşük irtifada neredeyse tespit edilemeyen bir frekansla ve kısa mesafede uçuyorlar. Bombalar neredeyse hiçbir itici güç kullanılmadığından veya algılanabilir bir ısı izi bırakmadığından fark edilmeleri oldukça zor. Zaten fark edilseler de o saniyeden sonra yapılacak bir şey kalmıyor. Rus savaş uçaklarından cephe hatlarının onlarca kilometre gerisinden nispeten güvenli bir şekilde bunlar gönderiliyorlar. iki yüz elli kilogramdan üç bin kilograma kadar, yani üç tona kadar olan bu bombalar yüzlerce kiloluk, bazen birkaç tonluk patlayıcıyı düşman hatlarına taşıyabiliyorlar. Tek bir patlama yüksek katlı bir apartman binasını bir moloz yığınına dönüştürebiliyor. Ve hatta beton tahkimatları bile bu bombalar yok edebiliyorlar. Bir tanesiyle siper hattını paramparça edebiliyorsunuz. Bu savaş uçakları bu güçlü güdümlü bombaları bir Ukrayna siperine doğru fırlatırken Ukraynalıların tek yapabileceği kaçmak ve dua etmek. İşin doğrusu kaçmak da çok bir işe yaramaz. Çünkü o hız ile sizin kaçmanız birbirini dengelemez. Bu bombaları durdurmanın bir tek yolu var. O da onu fırlatan uçakları vurabilmek. Eğer uçağı vuramadıysanız, uçak düğmeye bastı ve gönderdiyse bombayı, artık geçmiş olsun. Hiçbir şekilde bu bombadan kaçmak mümkün olmuyor. İşin kötü tarafı bu bomba müthiş de bir patlama sesi çıkarıyor ve askerlerin psikolojisini yerle bir ediyor. Hatta işitme duyularında bile çok ciddi tahribatlara yol açıyor. Son aylarda Doğu Ukrayna'daki çatışmanın dengesini Moskova lehine çeviren işte bu bombalar oldu ve Rusya bu bombalardan bir hafta içerisinde yedi yüz tane sekiz yüz tane fırlatabildi. Böyle birkaç hafta var ki bir haftada bine yakın bomba fırlattılar. Ruslar Mart ayında F A B üç bin denilen bu bombaların en büyüklerinden bir tanesinin seri üretimine geçtiler. Banttan sürekli olarak bomba çıkıyor. Ukrayna'nın bununla tek başına baş edebilmesi mümkün görünmüyor. Bu bombanın farkını anlayabilmek için bunları top, obüs mermileriyle kıyaslamak yeterli olacaktır. Rusya'nın her gün binlercesini ateşlediği yüz elli iki milimetrelik bir top mermisi altı kilogramdan biraz daha fazla patlayıcı madde içeriyor. Yaygın olarak kullanılan bir kayan bomba olan F A B bin beş yüz ise altı yüz kilodan fazla patlayıcı ile dolu. Yani bir F A B bin beş yüz Rusya'nın gönderdiği bir top mermisinden yüz misli daha fazla patlayıcıyı düşman hatlarına gönderebiliyor. yüz tane top mermisi göndereceğine bir tane bombayı bırakıyorsun. Üstelik bir noktaya düştüğü için bu isabet ihtimali de yüzde yüz, inanılmaz bir avantaj sağlıyor Rusya tarafına. Ukrayna Savaşı'nda kullanılan top mermileri veya İHA'ların karşı tarafa atabildiği genel olarak yük miktarı beş kilodan başlıyor, on beş kiloya kadar çıkıyor. Ukrayna'nın bazı İHA'ları, işte ne bileyim füzeleri kırk elli kilogram kadar patlayıcı taşıyabiliyor. Storm Shadow gibi bazı füzeler ise ancak birkaç yüz kiloluk patlayıcı taşıyabiliyorlar. Rusya'nın çok ucuza mal ettiği FAB'lar ise bir seferde altı yüz kilo, bir ton, hatta birkaç ton patlayıcı taşıyabiliyor. Rusya şu anda bu bombaları New York, Toretsk bölgelerinde, Pokrovsk yönünde yoğun olarak kullanıyor. Ukrayna askeri ise cephenin en sıcak bölgelerinde bile büyük ölçüde silah ve personel bakımından yetersiz durumda. Askerler yorgun, yerlerine yenileri gelmiyor. Ukrayna can havliyle Kursk'a saldırdı. Bundan muradı Rusya'nın askerlerini bölebilmekti. Batı'nın dikkatini kendi üzerine çekebilmekti. Batılı ülkelerden daha fazla silah istiyor Ukrayna. Etkili silah istiyor. Özellikle uzun menzilli füze kullanma hakkı istiyor. Ukrayna'nın doğusunda Rus ordusu ilerledikçe yerle bir edilen yerlerin listesi de büyüyor. Sayısız yıkım ve harabeye tanıklık etmiş olan Ukraynalı askerler derin bir şok etkisi altında. Moralleri oldukça bozuk. Tek umutları Kursk'tan, kuzeyden gelecek bir mucize haberi. Şimdilik bu kadar. Ukrayna bültenini burada kapatıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.